En güzel tatilini yapacağız.
Arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz.
Tutuklanmadan. Lütfen kaykay sür.
Ne oluyor lan?
Aha!
Video kaydı nasıl bozuldu arkadaşlar? Şu tarafa çizemiyorsun. Sınır gibi oluyor. Gitmiyor ekran kaydedicisi. Neyse, asıl konumuz bu değil.
Bizimki geliyor. Hadi tutuklanalım çocuklar. Evet komiserim, bizi tam da suçüstü yakaladınız. Elbette suçüstü yakaladım. Hem de muhteşem hareketleri yaptığımız anda. Ne? Sizinle karşılaştığım iyi oldu çocuklar.
Neyse, burada kalsın.
Yanımdaki yeni sporcu içeceğinin tadına bakıp bir denemenizi istiyorum. Kaplumbağa enerji içeceği. Ah!
Videolar tekrardan gelecek.
Aslında dolduk. Burada gerekirse kremayla dolduracağız ve onları havaya saçacağız.
İsmail etmeyeceğiz.
Böylelikle isteyen herkes pastasına krema alabilecek. Biz de kesin içeri atılacağız.
Keşke kremayı doğrudan kendimiz kremler soksak. İşimiz daha kolay olmaz mıydı?
Brain, işler zaten yeterince zor. Bunu daha da zorlaştırma.
V P N kullandığım için şu an kötü oynayabiliyor.
Bu pastanın kreması eksik.
Bakın arkadaşlar, V P N açık.
Şöyle bir krema iyi olurdu. Vay canına, bu ne şans ama.
Bakın şimdi böyle kayıttayız.
Adamın canını kastı. Bir tekneyi kaçırmak bizi tutuklatmazsa başka ne tutuklatır bilmiyorum.
İnternet aşırı yavaş.
Spocky, tam yol ileri. Santo Elasto, biz geliyoruz.
İnternet aşırı aşırı yavaş.
Baksanıza çocuklar, bize gerçek bir gemi getirmişler.
Aa, düzeldi.
Bu hayatımda gördüğüm en güzel korsan taklidi yapma günü, en güzeli.
İyi oldu.
İşte adamım.
What? Oyunuma bir şeyler oluyor.
Wow, tamamen başka biri oldun T T. Tamam, dur bakalım ve sinyalini bekle.
bir üç değil ama.
Hmm, alevlerin sayısını biraz daha arttırmalıyız. Mükemmel. Harika bir iş çıkardınız beyler. Bu emniyetin bütçesiyle tamamen uyumlu görünüyor.
Arkadaşlar televizyon.
Benim adım şey, aa, özel dedektif Pırpır. Pırpır yani. Buraya özel olarak gönderildim.
Arkadaşlar çok kötü oldu bu.
Aman tanrım, gerçek bir özel dedektif.
Durum da kötü.
Ben de eminim zaten.
Meslekten biriyle tanışmak benim için bir şereftir dedektif Fırfır.
Telefon ıslak.
Komiserlerimizden biri bugün maalesef şu an aramızda değil. Çocuklar, birlikte kalın. Buraya aslında şu fotoğrafta gördüğünüz kişileri bulmak için gönderildim. Kendileri bir katili hak ettiler, kötü şeyler yaptılar. Geçen gördüğüm havalı kaykaycı
Çocuklar mı bunlar? Demek ki bu işin içinde sandığımdan daha da fazlası varmış.
Bu ufaklıklar resimde gördüğünüz bebeklerin üzerine bıyık çizmenin kötü bir şey olduğunu düşünmüşler.
Lan vursana şuna.
Ve bebek kıyafetlerinin bir sürü yetişkin üzerinde giydirmişler. Öyle ki kim bebek kim yetişkin ayırt etmek imkansız.
Tuğrul.
Doğru söylüyorsunuz Dedektif Fırfır.
Ertuğrul yaparım sana.
Eğer durum böyleyse derhal bu suçluları yakalamalıyız.
El hakimisi sınıfa geçir.
Size katılıyorum.
Allah.
Bence onları bulduğumuz gibi hemen Santo gönderelim.
Tuğrul Ertuğrul. Hey George gelsene borç olmaz saygılı ben
Mümkün değil. Dediğine bakılırsa onları göndereceğim yer ancak Santo Pino olur. En ağır güvenlik önlemlerinin yapıldığı hapishane.
Santo Pino, çocukların ağır ve zor şartlar altında kesinlikle güvenlikli ve kesinlikle eğlenceli olmayan bir hapishane. Amanın ama bu çok kötü.
Ne kadar muhteşem değil mi? Bebeklere tam da bunu hak ediyor.
Hesap yaparak öldüm.
Aa şey aslında ben bir daha düşündüm de şey nasıl desem tam olarak buna hazır değilim sanki.
Ölmesin.
Ben kaçayım.
Abi geri on bir seviye yaparsam direkt öfkeyi al alacağım.
Kaykaycı çocuklar.
Plan iptal, kaçın!
Peşlerinden.
Deneyelim. Full bir Edgar oldu şimdi. Hadi geldi ki kalçaya. Apati, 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 a. Aha, aha.
Sen benim torunum değilsin. Ha, öyleyim. Tamam, bu şey nasıl daha hızlı gidiyor?
Aa, kesin.
Raylarda adamlar var. Başka bir yol bulmalıyız.
Yapamayız bak.
Aha, hayır. Rayların üzerinde bebek var.
Sanırım iki şeyi karıştırdım.
Mutlaka başka bir raya geçmeliyiz. Bu rayda bir dolu bebeklerle gösteri yapıyor. Bu rayda bir vazonun içinde bir bebek var. Bu rayda başka bir yaşlı dede karşıya geçiyor.
Ah, ömür boyu yetecek kaplumbağa gücü.
Oraya nasıl geldi?
Kesinlikle ona çarpmamalıyız. otuz beş dolardan fazla ediyordur kesin. Eminim buna. Ray değiştirmeye devam.
Yaşlı bir kadın resim yapıyor.
Hemencik.
Makineye girmişler.
Bir ordu dolusu bebek var.
Hemencik, minicik.
Aa, niye bütün raylarda mutlaka bir şeyler var?
Kesin hangisinden gideceğiz?
Hiçbirinden.
Ha, o kadar da kötü değil. Ha, çok da kötü değil. Ha, yine.
Neyse ya.
Aa, evet, o tamamen gerçekten kötüydü. Çok kötü.
El Primo'yu seçeyim.
Çocuklar endişelenmeyin. Bizi ele geçiremezler.
Aa, evet, sanırım sonunda size yetişebildik Dedektif Fırfır.
Ne dedin?
Size bir teşekkür ödülü vermek istiyordum.
Ne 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 ne? Ödül mü vereceksiniz?
Aa, tabii ki.
Kaykaylı suçluları yakaladığınız için burası daha güvenli. Sizin gibi iyi insanlar olmasa biz ne yapardık? Ha?
Büyük bir hata yaptınız memur bey. Eğer dostumuzun bizi para bulma ihbar edeceğini düşündüyseniz ciddi anlamda yanıldınız. Şaka mı bu?
Santo Pino yolculuğunda size iyi eğlenceler dilerim suçlular.
Bu adamın P C'nin bizi sattığına inanamıyorum.
Ah, bu korkunç. <laughs> Biz beyaz yakalı suçlularız, hapishane bize göre değil. Sanırım Cookie uyum sağlayacak.
Ama anlamıyorum. Bunu nasıl başardın? Başkomiserle konuştum ve onu ikna ettim. Biraz zor oldu ama üstesinden geldim. Yine de haklıymışsınız. Tatile çıkmak için para versek her şey daha kolay olurdu.
Yok artık. Böylesi çok daha havalı.
Pekala çocuklar, sanırım sonuçta her şey herkes için iyi oldu, öyle değil mi?
Son olarak bir fix açtı.
Oley!
Fix oraya.
Çocuklar, ben hala kilitliyim. Kimse yok mu? Tuvalete gitmem gerek. Aa, hadi ama.
Kutuları vurdu sadece.
Hadi bay bay adaletim.
Kaptan, uzayda sürüklenen iki kişi var.
Denizde uzaya çıktık, uzaya.
Süper Bir Takım süper yeni bölümlerle hafta içi her gün akşamüstü beş ve akşam sekizde Cartoon Network'te.
Hatch Hatch Hatchimals canavar yumurtalar. Gizemli yumurtayı keşfet. İçinde ne var? Onu yumurtadan çıkardığında yaşayacağın sihirli anları hisset. Hatchimals Alive'da eğlence seni bekliyor. Hatchimals Alive gizemli yumurtalar. Hangi yumurtayı seçeceksin? Şimdi Toy Shop'ta. L O L Surprise Perileri. L O L peri bebekleri nasıl kanatlanıyor? Başlayalım. Peri kanatları tasarlayalım. Nadir bebeği bulabilecek misin? L O L Surprise peri bebekleri her biri ayrı tasarım.
Şu Shelly'e çok, çok pis sinir oldu be.
Adore oyuncak. Bu eğlence aklınıza takılacak. Doğa çok komik. İklim kurmacaları uygulamasıyla doğayla ilgili daha fazla eğlenceli bilgi öğrenebilirsin.
Ultiyi de doldurdu ya. Duvara kullan. Onu bana kullan.
Görevlerin, testlerin ve şaşırtıcı bilgilerin tadını çıkar.
Kullan lan. Kullan sana.
Telefonunun uygulama mağazasından hemen indir.
L O L Surprise Perileri. L O L peri bebekleri nasıl kanatlanıyor? Başlayalım. Peri kanatları tasarlayalım. Nadir bebeği bulabilecek misin? L O L Surprise peri bebekleri her biri ayrı satılır. Adore oyuncak bu eğlence aklınıza takılacak.
Boran. Boran Yiğit arkadaşlar. Lan.
Harika bir televizyon gecesi için izleyeceğiniz şovun epik, dramatik ve aşk dolu olması gerekir.
V P N kullandığım için biraz kötü gözüküyor.
Ama Teen Titans Go tam olarak böyle değil. Onlar aşırı kaotik ve patlayıcı derecesinde eğlenceliler. Teen Titans Go yepyeni bölümleriyle hafta içi her gün akşamüstü altı ve akşam dokuzda Cartoon Network'te.
The Brown Jump. O Diamond T Legendary To Bestro Pro Jugar. Neyse bunun elini oynayacağım artık. Yani şu değil. Ne? Artık bu yıl oynayacağız galiba. Neyse değiştiririm. Görüşürüz, bye.